<laughs> Jest ve mimiklerden davranış tahmin edilir mi?
Edilmez.
<laughs> Peki. <laughs> Bu kadar mı?
<laughs> Yani jest ve mimiklerden davranışlar tahmin edilmez. Çünkü bu davranışların birden çok açıklaması olabilir. Tek bir açıda ben böyle oturuyorum diye sıkıldığım anlamına veya işte dışa dönük olmadığım anlamına gelmeyebilir. Üşümüş de olabilirim. Böyle ellerimi buraya sokup bu şekilde oturabilirim veya bir düşünce akışı sadece davranışlarla ilgili de olmayabilir. Burada işte yok mikro ifadelerle işte gözü kısılıyorsa yalan söylüyordur, işte ne bileyim şöyle bakıyorsa size şunu çağrıştırıyordur vesaire gibi tarzındaki bakış açılarının arka planda falcılıktan çok da fazla değişik bir tarafı yok bunun. Kendince evrimsel temelde açıklamaları var elbette bazı şeylerin. Yani 150 bin yıl önce dili konuşmaya başladığımızı tahmin ediyoruz. İnsanlık tarihi de 250 bin yıl olduğunu varsayarsak ilk iletişim becerileri dille konuşulmuyor. Yani dille ben direkt bir şeyler söylemiyorum. Davranışlarımla anlatıyorum. Ve buradaki durumlar bizim arka planda bazı açıklamalarımızı işte neden sarılıyoruz, neden giderken el sallıyoruz vesaire buralarda bir bakış açısı sergilenebilir. Ama bütün durumlara baktığımızda benim oturuş tarzımdan, herhangi bir şekilde bir davranışımdan, bacak bacak üstüme atmamdan vesaire çok da fazla anlamlar çıkmayabilir veya bu anlamlarla çok da büyük şeyler çağrışmayabilir. Belli örüntüleri temsil edebilir mi dersen belki edebilir ama genel anlamda bir kişi böyle oturuyor diye de eyvah benden sıkıldı, eyvah bana hiç bakmıyor demek çok da uygun bir davranış olmuyor. Yani kısacası jest ve mimiklerden davranışlar tahmin edilmez ama arka planda örüntüler söylenebilir. Mesela işte el sallamanın bir açıklaması var. İşte eskiden ben <clears throat> seninle iletişim kuramadığım için bana dost musun düşman mısın bilmiyorum. Ve bu noktada işte kullanabileceğim ilk silahlar yumruklarım. Ve yumruklarımı kapatıyorsam avuç içim gözükmüyordur. Savaş ya da kaç pozisyondayımdır. Ama sana ben uzaktan böyle merhaba diye el sallıyorsam, avuç içimi gösteriyorsam bu ilk işaret dilidir. Yani işaretle bir şeyler anlatmaya çalışabilirim ama şu anda dilin gelişme kapasitesi o kadar kompleks olduğu için sadece davranışlarla bir bakış açısı sergilemek oldukça zor olacaktır. Veya herhangi bir insan davranışlarını eğitebilir veya değiştirebilir. Dolayısıyla buralardan bir anlam çıkar diyemeyiz.
Şöyle de bir araştırma okumuştum ben.
Hı
İşte oturduğun yerde sallanma göstergesi aslında stresini azaltmak için yaptığın bir davranışmış.
hı.
O zaman sallanan kişinin de stresli olduğu varsayımına ulaşabilirim ben buradan.
Evet ama her bacağını sallayan kişi için de stresli diyemez. Veya her stresli olan kişi de bacağını sallamıyor olabilir. Yani ben şu an çok stresliyim ama bacağımı sallamıyorum. Sen bana stresli olmadığımı düşüneceksin o zaman bacağımı sallamadığım için. Ama ben stresliyim.
O zaman duyguları kontrol etmek gibi mimiklerimizi de kontrol ederek insanlar.
Yüzlerce şey olabilir. Dediğim gibi bu kısımlarla ilgili tek bir açıklama olmadığı için arka planda bunları tahmin etmek çok zor ve bilimsel anlamda bir kısım bulmak da zor. Yani bu işin temelinde şunu söyleyeyim. Şu an 100 tane insan olsa bir düşünce söylesek 100 farklı düşünce ortaya çıkar. Ve bu noktada sırf bunlar bile 100 farklı insanda 100 farklı düşünceyken biz 100 farklı insanı tek bir davranışla açıklayamayız. Ben bundan bahsediyorum. Dolayısıyla jest ve mimiklerin sonucuna davranışları tahmin etmek belli seviyede falcılıktır diyebiliriz.